Sezonunda da yolcu durumu bayağı düşük. Ee, yolcularımızın yüzde sekseni hepsi uçakla gitmeyi tercih ediyorlar. Yani yirmi dört saat yolu çekeceklerine bir buçuk iki saatte gitmeyi tercih ediyorlar. Ee, biz zam da yapmadık, bilet zammı da yapmadık. Yapmamamızın nedeni de uçak fiyatlarının yüksek olduğu için yapmadık. Hani kış sezonunda yolcular da yok. Bir de yollar bayağı sıkıntılı olduğu için e, genellikle uçak tercih ediliyor. Bildiğiniz üzere her şeye zam geliyor günden güne. Mazot fiyatları yüksek. Yolcularımızın daha memnuniyetli, daha rahat, daha iyi bir şekilde gitmesi için fiyatlara da bir şey yapmadık, zam yapmadık. Sezonu zaten e, yaz sezonu gibi değil, kış sezonu daha bir yolcular düşük. İşler bayağı düşük.
Şurada yani bir senedir başlamışım. Yalnız anladığım kadarıyla hani kökü zarar. Hele bu kış şartlarında hiç kurtarmıyor. Kardır, kıştır zaten. Biz nereye gittiğimizi boş gidip boş geliyoruz. Ee, yakıtlar zam olduğu için biz mesela dün akşam e, yakıtı kırk yedi bin liradan almışız. E, yolcumuz zayıf. Biz nereye gidiyoruz? Yolcu yok. on altı yolcudan, on beş yolcudan, o yolculara gidip geliyoruz biz. Yani bu şartların altında bizi kurtarmıyor. Ha bilet yükseltmeye kalktığımız zaman e, bu sefer müşteriler e, hani itiraz ediyor. E, bu sefer olmuyor. E, biz de mecburen gidip geliyoruz. Olmazsa hatta bizim bu araçların senetleri var, sukukları var. Her ay beş yüz milyon biz e, aracın senetleri veriyoruz. Yani bu şartlar altında bizi kurtarmıyor.